Fatih Terim bir gün Manchester City idmanını ziyaret eder ve Guardiola'ya başarısını sorar. Guardiola ben zeki oyuncularla çalışırım der ve Agüero'yu yanına çağırır. Agüero'ya senin anne babandan olup da kardeşin olmayan kişi kimdir diye sorar. Agüero benimdir hocam der. Fatih Terim bunu denemeye karar verir. İlk antrenmanda Belhanda'yı yanına çağırır. Belo senin anne babandan olup da kardeşin olmayan kişi kimdir der. Belhanda bir saniye hocam Muslera'ya sorup geleyim der ve Muslera'ya gider. Muslera senin anne babandan olup da kardeşin olmayan kişi kimdir diye sorar. Muslera benim der. Belhanda koşar Fatih Terim'e cevap verir. Muslera'ymış hocam. Fatih Terim cevap verir. Hayır yanlış. Cevap Agüero.